Kurtuluş Savaşı'nda ön saflarda yer alan, 2. İnönü'de 1. Tümeni komuta eden, 3 cephede 13 yara alan, Balkan Savaşı'nda sağ kolu sakatlansa da 1. Dünya Savaşı'nda tüm cephelerde çarpışan Kemalettin Sami Paşa.
Arkamızda görmüş olduğumuz bu tarihi bina daha önceleri ninelerimiz, atalarımız, dedelerimiz anlatırdı. Kurtuluş Savaşı'nda karargah olduğunu söylerlerdi. Kemalettin Sami Paşa bizzat bu karargahın üst köşesinde, odası da buradadır.
Yeni mevzilerinize yerleşebildiniz mi?
Bir alayım Nasuhçal'da mevziye girdi komutanım.
Öbür alayın?
Onun da Yumruçal'da mevziye girmesi gerekiyor. Ama bu alay bana yeni verildi. Komutanını da hiç gözüm tutmadı. Durumu incelemek için Yumruçal'a hareket ediyoruz.
Albay Halit Bey grubu ağır düşman baskısı altında Afyon'u terk etmek zorunda kalmış. İki düşman kolu senin oraya yürüyor. Göreyim seni Nazım, düşmana adım attırma.
Hiç merak etmeyin komutanım. 4. Tümen bunun için kendini feda etmeye hazırdır.
Ben 7 yaşımdaydım. 7 yaşımda olurum. Atatürk'ün olduğu sağ zamanı. Ama harbinde buralarda çalıştığını büyüklerimiz konuşuyordu. Burla temelli istila edilmiş Yunan askeri. Şurada kavaklar vardır. Şu kenarda büyük. Askerde çavuş kendisi de. Buraya nasıl geldiyse gelmiş. Çünkü anasını babasını görmeye. Yakalamışlar babamı. Burada gelmişler, şurada bir çatal kavak vardı. Kavağa belinden bağlamışlar, kavağa çekmişler. Babası da sağ, dedem. Kimse nereye ne diyeceğini hiç kimse bilmiyormuş. Bir ototerezi gelmiş. Hemen dedem ototerezinin önüne çıkmış. Anlamış ki şöyle açık başı. Benim oğlanı astılar demiş efendi burada. Bak kavakta. Adam durdurmuş şurada şeysini. Bağırmış. Adamı kavaktan indirin diye. Dedem babasını kurtarıyor. Öyle kurtarıyor ellerinden. Bayağı kavakta bağlıymışmış yukarıda. Kavağın üzerinde. Öyle bir sıkı, çirkin günleri geçmiş. Her yer istila edilmiş. Burada karışmış herkes birbirine. Her gün bir eziyet bu millete olmuş. Yunan'ın burada temeli ottuğunu. Bayağı bir epeyce oturmuş burada o. Sağdan soldan açık ileri gelen kaçakları toparlamışlar. Şu Doğular Köyü var şurada. Oradan bir efe getiriyorlar. Alefe. Biraz efelik yapmış o yanında adam. Yakalamışlar onu doğulardan. Mağazanın birine koyuyorlar. Daha oraya gelen bu sağdan soldan insanları alıp gelip mağazaya koyuyorlarmışmış. Burada sıralı mağaza vardı. Son mağazada enseriyle elini ayağını put gibi çakmışlar duvara. Ömer isminde bir şahıs var. Ömer tanıyormuş o doğularlı.
Enserleri bir çıkar Ömer. Enserlerini sökmüş elinden. Ömer çok acıyor. Hızlı asıl Ömer temizlemiş şeylerini. Sabaha yakın ölmüş o şahıs. Bakmışlar sabahtan ölmüş adam. Hemen arkada da şu bayıra gömmüşler. Adam almış gitmişler. Buralar bizim oluyor galiba. Yunan'ı buradan kovduktan sonra Yunan bir kendi kendine Afyon bozulunca buradan kaçmaya kalkıyor. Buradan toparlanın gidiyoruz. Türk askeri burada onları bayağı kırgın yapmış. O kırgın olunca Dumlupınar'a kadar böyle iş harp devam ediyor. O arada burada bir şey Yunan kalmıyor. Herkes kaçmaya başlıyor.
Ayın 15'inde İsmet Paşa'ya telefonla görüşüyor. Kemalettin Sami'nin grubu var. 5. Kafkas, 7. Tümen ve 8. Tümenleri var. Hemen şu güneyden, bak şu güneyden, şuradan 1. Yunan kolordusu iki tümeniyle daha geliyor. 1. ve 2. tümenleriyle geliyor. Peşinden 12. tümen de gelince bulunduğumuz bölge Kütahya'ya bağlı Göçeri Köyü bölgesi. Göçeri Köyü'nün hemen Düz Çal Tepe üzerinde bulunuyoruz. Kütahya-Eskişehir muharebelerinde çok büyük bir öneme sahip 4. Grup Komutanı Albay Kemalettin Sami'nin 8. Tümeni bulunuyordu. Göçeri Köyü 8. Tümen'in karargahıydı aynı zamanda. Hemen önümüzde tepeler hattını sayacak olursam, üstü hafif seyrekleşmiş ağaçlı bulunan tepe Nasuhçal Tepe ki çok kanlı muharebeler cereyan etmiştir üzerinde. Hemen onun yanında devamındaki tepenin adı Ahlat Tepe. Hemen onun sağındaki tepe Tarassut Tepe. Hemen sağında da Yeşil Tepe ve Bayramşah Tepe diye devam ediyor tepeler hattı.
Ve bulunduğumuz bu Düz Çal Tepe'de şu an gördüğümüz topçu mevzileri o günden kalmadır. 189. alayını Nasuhçal'a, 131. alayını da ileride gördüğümüz Yumruçal Tepe, İğdeçal Yumruçal hattına mevzilendirdi. Fakat Yunan ilerlemesi hiç beklenildiği gibi olmadı. Yunanlılar daha güneyde bulunan 12. grup üzerine yüklendikleri için buradaki 8. tümeni İsmet Paşa apar topar Kemalettin Sami Paşa'mın emrinden alarak güneye gönderdiler. Dolayısıyla buraya 3. grup emrinde bulunan ve Kütahya'da toplu halde bulunan iki alayıyla 40 ve 58. alayıyla Yarbay Nazım geldi. Yarbay Nazım'ın buraya geldiği zaman ilk işi 58. alayını Nasuhçal'a, 40. alayını da Yumruçal'a göndermek oldu. Fakat bu 4. Tümen buraya bir gün evvelden geldiği için, araziyi de tam iyi tanımadığı için, bilmediği için 58. alay Nasuhçal'a çok güzel yerleşmesine rağmen 40. alay bir sebepten dolayı Yumruçalı mevzilerine tam yerleşemedi. Göçeri'de karargahını kurmuş Şehit Albay Nazım Bey. Ertesi gün muharebenin başladığı gün sabah mevzileri kontrol etmek için yola çıktığında önce bu topçulara buraya uğruyor. Topçu mevzilerini görüyor, denetliyor. Buradan da Yumruçal'a doğru yürüyor. Yumruçal Tepe ile Koyunçal Tepe arasındaki vadinin içinde bulunuyoruz. Buranın İstiklal Harbimizde, Kütahya Eskişehir Muharebelerinde şöyle bir önemi var. 4. Tümen Komutanı Yarbay Nazım, şimdi arkamda gördüğünüz Yumruçal Tepe'den Koyunçal Tepe'ye doğru giderken Koyunçal Tepe sırtlarına mevzilenmiş olan bir Yunan makinalı tüfek takımının açtığı ateş sonucu şehit oldu. Onunla beraber süvari muhafız takımı artı kurmay heyeti esir düştü veya şehit oldular. Koyunçal Tepe'nin hemen arkasında görünen büyük sıra dağlar hattı Elma Dağları. Bu Elma Dağları istikametinden 5. Yunan Tümeni bu istikamete geliyordu.
Bir gün önce gelmiş olan buraya 4. Tümen, Yarbay Nazım'ın 4. Tümeni Albay Kemalettin Sami'nin grubunun emrine girdi. Kemalettin Sami Bey bu bölgenin önemini kavrayan ve bilen bir insan komutan. Bir gece öncesinden de Yarbay Nazım'la yaptığı görüşmede hem buranın önemini hem de Yarbay Nazım'a olan güvenini söylemişti telefonla. Ve Yarbay Nazım'a Göçeri Köyü'ndeki kurduğu karargahtan telefon ettiğinde Nazım yerleştiniz mi araziye, mevzilerinize dedi. Yarbay Nazım komutanım 58. alayım Nasuhçal'a yerleşti. Yalnız 40. alay komutanına pek güvenmiyorum. 40. alay bildiğiniz gibi tümenime yeni verildi, yeni katıldı. Ayrıca 132. alayımı da 3. grupta kaldı. 2 alayım var. Bu nedenle 40. alayın mevzilere yerleşip yerleşmediğini yarın sabah gidip denetleyeceğim, bakacağım, kontrol edeceğim diyor. Sabah olduğunda Yarbay Nazım Göçeri Köyü'ndeki karargahından ayrılarak arkamda gördüğünüz Yumruçal Tepesi'ne geliyor. Bu tepeler hattına geldiği zaman tam karşımızda görünen Koyunçal Tepe'ye dürbünüyle bakıyor ve baktığında Koyunçal Tepe'nin 40. alay askerleri tarafından tutulmamış olduğunu görüyor. Normal şartlar altında zaten Yunanlara ilerleme istikametinde olan bu tepenin tutulmuş olması lazım. Bu tepe üzerinde gerçekten çok kuvvetli istihkamlar, güzel siperler yapılmıştı 8. Tümen tarafından 2 ay öncesinden ve hazır yapılmış mevzilere 40. alayın sadece askerlerini yerleştirmesi, makine tüfeklerini kurması ve her takıma, her bölüğe sorumluluk sahası vermesi gerekiyordu. Fakat 40. Alay Komutanı'nın bunu yapmadığını görünce hem kızıyor ve o kızmanın da etkisiyle biraz da düşmanın da ilerlediği haberi gelince süvari takımıyla beraber kendisi o tepeyi tutmayı, düşmandan evvel de o tepeyi tutmayı istiyor. Ve 40. Alay Komutanı'na haber gönderiyor. Ben diyor tepeyi tutuyorum, siz arkadan yetişin. Süvari takımı komutanıyla beraber sırt hattından iniyor. Bulunduğumuz bu ova vadi, ovalık kesime geliyor. Tam Koyunçal Tepe istikametine ilerlediği zaman Koyunçal Tepe'nin bize Yumruçal Tepe'ye bakan yamaçları o gün de ağaçlık, bugün de ağaçlık. Ağaçların içerisinde bir gece önceden gizlice oraya sızmış olan bir Yunan makinalı tüfek takımı var. Fakat bundan hiç kimsenin haberi yok. Yapılan gözetlemede de çok iyi saklandıklarından dolayı görünmüyorlar. Bu vadiden ilerleyip atış istikametine etkili menzile girdikleri zaman çok yoğun bir ateş altında kalıyor Yarbay Nazım ve yanındaki süvari takımı ve diğer kurmay heyeti. Ve bu makinalı tüfek ateşiyle Yarbay Nazım sol elinden ve göğsünden vuruluyor. Diğer askerler hepsi yere düşüyor.
Çoğunluğu şehit oluyor. Yarbay Nazım'ın emir çavuşu Eyüp Çavuş onu zar zor bu ateş çemberinden çıkartıyor. Kucağına alıyor, atıyla beraber arkamdaki Yumruçal Tepe'ye tekrar getiriyor. Oradan Göçeri Köyü'ne götürüyor. İlk müdahale yapılıyor. İlk müdahalesinde yarası çok ağır. Yumruçal Tepe'ye geldiğinde hala kendinde, yolda hücum taburuyla karşılaşıyor. Yani kendi tümeninin hücum taburuyla karşılaşıyor. Hücum tabur komutanı bunu görünce tabii tümen komutanının vurulmuş olmasından dolayı bir telaş, panik. Orada son emrini veriyor. Yani hem intikamımı alın hem de taarruz edin. Koyunçalı elinize geçirin. Bu son emri oluyor. Ve oradan bindirdikleri bir yaralı arabasıyla, orada o dönemin sıhhi arabası, at arabasıyla Çöğürler İstasyonu'na götürülüyor. Çöğürler İstasyonu'na kadar kendine değil ve baygın yarasının etkisiyle Çöğürler İstasyonu'nda, istasyon binasında bir odaya yatırılıyor. Odada yatırıldığı anda kendine bir ferahlık, rahatlama geliyor, kendine geliyor. Herkesi, başındakileri tanıyor. Başındakileri son bir vasiyetini, atını kurmay başkanına verilmesini söylüyor. Ve orada son nefesini teslim ediyor. Yarbay Nazım Atatürk tarafından da çok sevilen idealist bir komutan. Etrafında da çok sevilen, beğenilen bir komutan. Kemalettin Sami veya diğer grup komutanları tarafından da takdir edilmiş. Hep başarılı olmuş. Girdiği muharebelerde hep alnının akıyla çıkmış bir komutan. Bu nedenle cenazesi de Ankara'ya götürülerek o dönemde büyük bir törenle Hacı Bayram Camii'nin avlusuna geçici olarak defnediliyor. Daha sonra Cebeci Şehitliği'ne bir numaralı mezar olarak o dönemde defnediliyor. 1988 yılında da bütün İstiklal Harbi komutanlarının bir araya getirilmesi gayesiyle başlatılan bir projede Ankara'da devlet mezarlığına tekrar mezarı oraya taşınıyor. Bu arada tabii 1934 yılında vefat etmiş olan grup komutanı Kemalettin Sami de cenazesi oraya getiriliyor ve iki komutan orada ebediyen birleşmiş oluyorlar. Şu an hepsi beraber orada yatmaktalar.
Süleyman'cığım, demin bunu yerde bulduk. Top mermisi parçası, bir baksan ne bu?
Bu bir topun tapa kısmının takıldığı bölüm, üst bölüm. Parçalandıktan sonra şarapnel etkisi yapmış.
Şarapnel olarak mı?
Aynen.
Bu siperleri bombalamışlar o zaman.
Evet, bulunduğu siperlerin üstünde. Muhtemelen burada bulduğumuza göre ya bu top mermisi iki türlü parçalanabiliyor, paralanabiliyor. Ya havada 20-25 metre yukarıda paralanır. Şurada vidalı kısmı görüyorsun.
Ha, gördüm.
Buraya tapa takılır. Tapayla saniye ayarlanır. Top namluyu terk ettikten sonra saniye metre bölü hızdan o hesaplanır. 10. saniyede mevzilerin üstünde olacağı hesaplanır. Yani örnek veriyorum.
Hı hı.
20-25 metre yukarıda patladığı zaman çok büyük bütün şarapnel bir şemsiye gibi aşağı doğru yağar.
O şarapneli mevzideki piyadenin üstüne püskürtüyor.
Evet, ya da bu ikinci türlü patlaması gelir, top mermisi yere vurur, fünye faaliyete geçer ve patlar. Ama tabii burada bunun paralanma şekli muhtemelen yukarıda olduğunu gösteriyor. Buraya Yunan 1. Tümenin 1. alayı taarruz etti.
Efson alayı.
Evzon alayı, yani Evzon alayı tayin etti.
1'e 38 dedikleri ama birinci Efson alayı.
1'e 38. 1. Evzon alayı.
Anladım.
3. Kafkas Tümeni'nin 7. alayı da burayı savunuyordu.
Savunan da 3. Kafkas'ın 7.
7.
alayı.
alayıydı, evet. Bulunduğumuz bölge Nasuhçal Tepe. 1639 rakımlı Nasuhçal Tepe. Burayı Kütahya Eskişehir Muharebelerinde 4. Grup Komutanı olan Albay Kemalettin Sami'nin 4. grubunun 3. Kafkas Tümeni savunuyordu. 3. Kafkas Tümeni iki alayıyla burayı işgal etti. Bir alayla arkamda görünen Kırmızı Tepe'yi işgal etti. Yunan 1. Tümeni'nin 1. Efzon alayı karşıda görülen vadiden bu sırtlar hattına taarruz ederek bölgenin en hakim tepelerinden biri olan Nasuhçal Tepe'yi düşürüp Türk ordusunun cephesini yarmak istedi. 15 Temmuz 1921 günü başlayan muharebeler 15 Temmuz gece yarısına kadar devam etti. Fakat Yunan Efzon alayı bir türlü burayı düşüremedi. Fakat bu tepede 3. Kafkas Tümeni'nin iki alayı da tabii çok zayiat verdi. Bu tepe karşı sırtlardan yerleşmiş olan Yunan topçuları tarafından tam bir cehenneme çevrilmişti.
Arkamızda bulunan Kırmızı Tepe bundan daha alçak olduğu için burayı düşüremeyeceğini anlayınca Yunan tümeni, 1. Tümen, 2. Tümen mevziye yanaşıyor. Takviye kuvvetler alarak Kırmızı Tepe'ye taarruz ediyorlar. Burası İnönü mevzilerinden başlayıp 190 kilometre, yaklaşık 190 kilometre boyunca uzanan Batı Cephesi Kuvvetleri Türk savunma hattının son noktasıdır. Yani buradan daha doğuya doğru uzanan savunma hattı yok. Burası son mevzi, son hattır. Buranın bir özelliği var. Bu tepeyi aldığınız zaman otomatikman Nasuhçal'ın da arkasını çevirmiş oluyorsunuz. 15 Temmuz gecesi saat 10 civarında 7. Alay Komutanı Binbaşı Ali Rıza ya bir tebliğ emir geldi. Dediler ki Kırmızı Tepe düşmek üzere, yardım. 7. Alay Komutanı askerlerinin yorgun olmasına bakmadan bütün alayını toplayarak kendisi alayın başında olarak Nasuhçal'dan yamaçlarından aşağı indi. Aşağıdaki Avdan Köyü'nün etrafından dolaşarak bulunduğumuz bölgeye geldiğinde burayı savunan alayın sadece bir taburunun kaldığını görüyor. Bunun üzerine Ali Rıza Bey askerlerini hemen süngü taktırıyor. Burayı işgal etmiş olan, bulunduğumuz yeri işgal etmiş olan Yunan alayını süngü hücumuyla tekrar tepeden aşağı sürüklüyor. Gece saat 2 gibi tekrar Yunan alayı süngüyle taarruz ediyor. Tekrar Binbaşı Ali Rıza'nın 7. alayı geri çekiliyor. Bu gelgitler sabaha kadar devam ediyor, süngüleşme. En son güneş doğduğu zaman, şafak doğduğu zaman bulunduğumuz Kırmızı Tepe 7. alayın elinde. Burası işgal edilmiş. Yunanlılar kaçıyor. Binbaşı Ali Rıza 3. Kafkas Tümen karargahına Kırmızı Tepe'nin elimizde olduğunu söylediği anda hiç beklenilmeyecek bir şekilde 2. Yunan Tümeni'nin kolbaşısı görünüyor. 2. Yunan Tümeni deyip geçmeyelim. Yaklaşık 11 bin, 12 bin civarında bir askerden bahsediyoruz. Ve direkt geldikleri yer Kırmızı Tepe. Yani düşünsenize sabaha kadar savaşmışsınız. Bir sürü arkadaşınız buralarda kan revan içinde serili yatıyor. Ve bir 10 bin asker daha karşıdan geliyor. Artık yapacak hiçbir şey kalmadığını söylüyor zaten Ali Rıza Bey. 3. Tabur Komutanı'na buralarda serilmiş olan şehitleri toplattırıyor, gömdürüyor, burada defnettiriyor. Hatta Yunan ölülerini de kalmasın diye bir kısmını buraya gömdürüyor.
1640 rakımlı Nasuhçal Tepe'nin kuzey doğusunda Kırmızı Tepe'deyiz. Bu bölgede her iki tarafta yüzlerce kayıp verdi. O şehitlerden isimlerini bulabildiğimiz 11 subay şehitimizi anacağız.
Bulunduğumuz yer Kocadere Tepe mevzileri. 24 Ağustos sabahı Yunanlılar taarruza geçtiklerinde 4. grubun savunduğu hattaki en önemli noktalardan biri, ilk karşılama yeri. Kemalettin Sami Bey'in onca tümen komutanı içerisinden seçilerek grup, daha sonra da büyük taarruzda kolordu komutanı olması tesadüf değildir. Zaman Türk için akmaya başlar.
Biraz önce dolaşırken gördük. Mezar olması muhtemel. Çevrilmiş, taşlarla çevrilmiş alanlar var. Hatta bir tanesi şu ağacın dibinde tek çevrilmiş. Belirgin bir şekilde mezar yapısı var. Taşlarla etrafı çevrilmiş. Şahidesi, baş taşı var. O biraz düşmüş kenara ama o şekilde şey var. Bir mezar yapısı var. Araştırılmaya muhtaç. Buranın da Kurtuluş Savaşı'nda Kütahya Eskişehir Muharebelerinde öneme haiz. Buradan çekilen birlikler Albay Kemalettin Sami Bey'in birlikleri. Buradan son savunma hattını son terk eden birlik Çemberden de son kurtulan birlik oldu aslında. O da Kemalettin Sami Bey'in tam zamanında geri çekilme emri vermesiyle gerçekleşti.